Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte böyle birbirinden güzel, tatlı mı tatlı kitap ayraçları yapmayı öğreneceğiz.
Bilmiyorum.
İlk önce kare kağıdımızı üçgen şeklinde katlıyoruz. Ondan sonra kenarlarını ucuna birleştirerek küçük üçgenler oluşturuyoruz. Şöyle bir tane kare elde edeceğiz. Ondan sonra katladığımız yerleri açacağız. Şuradaki yere bunun ucuna böyle katlayacağız. Ondan sonra bu gördüğünüz üçgenleri böyle katlıyoruz. Burada çıkıntı olabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten çıkıntı olması lazım. Evet, şöyle iki tarafını da yapıyoruz. Bastırıyoruz ki daha iyi olsun. Biz böyle e, suratlar çizdik. Size kalmış ne istediğiniz. Ne isterseniz hayal gücünüzü de çalıştırabilirsiniz. İnşallah videomu beğenirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.